Sağlık alanında çalışan doktor veya doğum uzmanı olan bir Müslüman bayanın sadece bayanların tedavisi için akşam veya gece dışarı çıkmasının dinen sakıncası var mıdır hocam?
Burada kitaplarımızda bayanın gece dışarı çıkma meselesindeki problem aslında güvenle alakalıdır.
Hı hı.
Hatta namazlara gitmesi, camiye gitmesi, işte şu vakte gider, şu vakte gidemez şeklindeki bazı ayrımlarda da tamamıyla bu güvene dayalı olan, kadını korumaya yönelik olan bir ameliye çeşididir. Dolayısıyla burada eğer sağlık alanında iştigal ediyor ve mahremiyet, namahremlik konusuna da ciddi anlamda titizlik gösteren bir bayan kardeşimiz ise ve ansızın da hakikaten dışarı çıkması gerekiyorsa burada güvenilir bir şekilde yanında bir mahremini alarak veyahut da işte bir güvendiği bir kişiyi alarak onunla beraber mahrem veya eşi veyahut da eğer en azından seferi bir mesafe değilse de kendisi gibi birkaç tane daha bayan halinde bu ameliyesini yapabilir.
Hı hı.
Yani mesele tamamıyla güven ortamıyla alakalı bir meseledir.
Hı hı.
Ona göre hareket etsin. Tabii gideceği yer seferi bir mesafe değil ise.
Neyse, evet.
Yani güven ortamı derken şöyle anlanmasın. Güven ortamı varsa seferi olan bir mesafeye de kadın mahremsiz gidebilir diye bir kural, öyle bir şey yoktur.
Hı hı.
Sadece normalde seferi olmayan bir mesafeye kadının tek başına çıkıp çıkmaması tamamıyla güvenin olup olmaması, yani can ve mal güvenliliği söz konusuysa, namusuna herhangi bir halel gelmeyecekse, böyle bir durum olmayıp tamamıyla güvenin temin edildiği bir yer ise o zaman çıkmasına da gerçekten bir ihtiyaç varsa elbette çıkabilir.
Şimdi şöyle bir konu da söyledi hocam. Seferi mesafede mesela 10-15 kişilik bir bayan grup. İşte o bayanların içerisinde bir şoför olan kişi de o bayanların içerisinden bir tanesinin kocası.
Evet.
15 kişi seferi mesafedeki yere götürüyor. Bu konuda işte dinimize müsaade ediliyor falan şeklinde şeyler söylenmişti.
Şöyle Hanefi mezhebine göre <coughs> bir bayan seferi bir mesafeyi kat edecek olursa kendi mahremi veya kendi kocası bulunması gerekir.
Evet.
Yanındaki bayanın mahremi eğer kendi mahremi değil ise o zaman yanımdakinin mahremi benim mahremim gibi değerlendirilir demek doğru değildir.
Hı hı. Evet.
Yani bahse konu olan işte bir kadın cemaatinden sadece o kadınların bir tanesinin mahremi yanlarındaysa o kişi gidebilir.
Evet.
Diğer kadınlar ise mahremsiz o mesafeyi kat etmiş olacağı için Hanefi mezhebinde günah işlemiş olurlar.
Hı hı.
Bu daha fazla Şafii mezhebiyle konuyu irdeleyerek, çünkü Şafii mezhebinde kadınlar cemaat halinde gidebilir gidemez meselesi var.
Hı hı.
Ancak burada da hatırladığım kadarıyla racih olan, yani Şafii mezhebinde kabul olan görüş farz olan hac ve farz olan ümre için güvenilir kadın cemaatiyle bir bayanın tek başına gidebilmesi.
Hı. Onu da toplu olarak gitmesi. Hı.
O da farz olan hac ve farz olan ümre. Çünkü Şafii mezhebine göre ümre de ömürde bir kere farzdır.
Farz. Hı.
Hanefi mezhebi gibi değildir.
Bunun haricinde keyfi bir uygulama olarak kişinin seferi bir mesafeye gitmesi güvenilir kadın bir topluluğu olsa da Şafii mezhebinde racih değil mercuh bir görüş olarak vardır. Yani kabule şayan değil de zayıf bir görüş olarak ifade edebiliriz. Yani evet, kitaplarda bununla alakalı bazı ifadeler var. Hatta tek başına gideceğini dahi söyleyen farklı ibareler bulma imkanımız vardır. Ama dediğimiz gibi bunlar mezhepte makbul olan, muteber olan, kabul edilen görüşler değildir.
Kabul edilen değil.